Evet arkadaşlar, burası hoş geldiniz. Bugün sizlerle Counter 1.6 sonra. Oh be! Ya sesi kısayım dedim. Ses gelmiyordur herhalde. Çünkü ses çok yüksekti. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter 1.6 oynuyoruz. Çalsınlar onlar, çalsın. Geç. Hayvan. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Tamam. Tükürük yapıştıracağım.
Abi çok uzatıyor da.
O arabayı o mu sürüyor yoksa?
Neyse. Aa. Bu arada ilk videom. Çünkü yeni başlıyorum. Aslında benim kaç tane kanalım var. Bunlar anca çömelsin zaten. Bak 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 hop. Evet, oradan da birisi geldi. Of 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 of, evet. Lan. Pinge bak. Aa, aa, bir sorunumuz var. Oy oy, 120 vurdum. Allah. Lan. Mikrofon düşüyordu. Şimdi aha yakaladım seni oğlum. Aa. Ya nereden geliyorlar ya? Ah. Lan 2 saat vuramadım. <laughs> Aa, ne? Mermi bitmiyor. Tek atmaya çalışıyorum ama olmuyor. Tek atamıyorum. Biraz gelişmem lazım. Evet. Hani arkada misafir var. Ben video çekiyorum. Salak mıyım? Aha. Aha. Ne oldu? Gözlerim mi doldu? Bir o taraftan bir bu taraftan geliyorlar. Ben nasıl vurayım şimdi hepinizi ya? Reset ya.
Bu arada adım Yahya Çorbası, çaktırmayın. Ya ama ben çıkmadan o görmüş ya. Herhalde başka biri, benim takımımdan biri şey yapıyor. Hemen şöyle yer değiştirelim. Hop şöyle hop. Tamam, bir şey yokmuş, hop. Aynen oy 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 kaç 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 oy kaç. <laughs> Şöyle vurdum. Şu an 4 tane vurmuşuz, 2 tane vurmuşuz. İyi be. Helal olsun bana. Aynen. Geç kardeşim, geç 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 geç. Hop. Aynen. Mekanı bastık. Lan. <laughs> Neyse. Önce bir AK-47 alalım yine. AK-47 pek iyi değilim ya. AK-47'de pek iyi değilim ben. O yüzden kusura bakmayın. Bu videoya 500 like gelirse bunun yeni bölümünü çekeceğim. Ya da belki 100 like geçerse yine de çekeceğim yani. Artık 100 like gelmezse başka bir videoya başlarım. Ya da seri. Seri mi? Video, aa, video ya lan. Seri işte. Sesi açsam mı biraz? Açalım biraz. Çünkü siz de böyle canınız sıkılıyor. Heh, aynen böyle yeter. Şöyle tam kafasına gelmesini istiyorum ben. Kafasına gelsin. Sen ne yapıyorsun? Ya kafasına sıkıyorum, kafasına gelmiyor. Neyse şöyle mikrofonu yaklaştırayım biraz. Heh. Hop hop. Ah. Şöyle hop kafasına, aynen kafasına geldi.
Bu adam kim?
Ah! Evet. Çok iyi bir tane görüş açıtı. Ay, açıtı, açısı.
Adam Müslüman konuşuyor yani.
Kaç yaşında?
Arkadaşlar yüklenince geri geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Yüklendi. Of. Ya ben bu server sevmiyorum ya. Neyse. Yakında Jailbreak de gelecek arkadaşlar.
Hadi. Hadi bağlım. Hadi bağlım. Hadi bağlım. Hadi bağlım. Of. Şey alacağım ben. Aa, dur. Sen oradasın lan. Ha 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 ha. Sen şimdi göreceksin ya. Oradan çıkabilsem aslında çıkılıyor ama neyse ya. Şimdi şuradan bir aradan geçe, neyse lan, bir saat bekleyemem. Of of of. Lan <laughs> bıçak. Ha, bıçak. Ya oğlum bıçak ya. Bıçak yedik. Lan bu da gelmiş. Hoppala. Kaç ya. Kaçsana oğlum be. Pardon, yanlışlıkla mic bastım. Oy. Oho. Oh. Fena koyuyorum. Fena koyuyorum. Vallahi fena koyuyorum. Oy. Oğlum ne <laughs> ya. Of. Oğlum oradan nasıl çıktı ya? Mekanı basacağım ama. Hadi video çekiyoruz burada. Aa, olmaz ki. Aa, olmaz ki. Oradan geliyor. O zaman buraya pusalım. Çünkü oradan geliyor. Bak şimdi. Bu ölecekse aynen öldü. Aa, ya nasıl görüyorsun ya? Of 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 of. Ben botlarda gelişmek istiyorum ama oyun yöneticisinden indirdiğim için normalde CS Dragon'dan indirecektim ben ya. İkisini de indireceğim ya. Oh, tek mermi. Tek mermi sıktı. Var ya. Adam hareket ediyor. Ben nasıl vurayım? 2'de 2. 2'de 2 combo. 2 3'te 3 yapacaktım be. Ya bir dur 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 lan. Kodumuz yok mu? <laughs> Kodumuz yok mu bizim ya?
Oh. Çok fena kızgınım. Lan bombayı kurdu. Oha. Lan bomba. Allah'ım ya. Lan dur, bomba orada. Ben bombanın yerini biliyorum. Havuzun orada. Lan havuzun orada bomba. Hadi hadi. Ay, aa, patladı gitti ya.